Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Gelin bugünkü videomuza hemen geçelim. Yorumlarda iletiyorsunuz, büyük kanallarda ve büyük sitelerde, yani haber sitelerinde 900 TL PTT'den sosyal yardım videosunu istediniz benden. Ben de bugün sizlere bu 900 TL ile ilgili video içeriği ürettim arkadaşlar. Sizler de sosyal yardım paralarını ve buna benzer ödenekleri almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Şimdi gelin beraber bu 900 TL nedir, nasıl alınır hemen ona geçelim. Evet arkadaşlar, her zaman videolarımda iletiyorum. Sizlere bu bilgileri resmi sitelerden alarak içerik sağlıyorum. Şu an büyük kanallar ve sitelerde belirtilen 900 TL arkadaşlar aile destek programı parası. Biliyorsunuz Ekim'de Cumhurbaşkanı yeni bir sosyal yardım parası açıklayacak. Şu an gelen bilgilere göre bu aile destek parası biliyorsunuz şöyle resmi yazıdan göstereyim. En yüksek 600 TL veriliyor. Bu da kişi başına düşen aylık gelir aralığına göre değişebiliyor. Bu miktar çok düşük olduğu belirtildi. Bu miktarın 900 TL olarak değiştirileceği bilgisi var. Ve büyük sitelerde bunun bilgisini veriyor arkadaşlar. Bizler zaten aile destek programının ilk kanalımızda biz video haline getirdik ve başvurularını yaptık. 900 TL olarak bahsedilen para aile destek parası arkadaşlar. İnşallah fiyat yükselir. Lütfen videonun yorumlarına aile destek parası alanlar varsa miktar yükseltilsin, 900 TL olsun ya da zam yapılsın aile destek parasına diye yorum yapabilirler. Şimdi hiç bu parayı almayanlar varsa nasıl başvuru yapılır bu aile destek programına hemen ona da geçelim. Bu arada 900 TL haberlerinin hepsi asparagastır. Şu an en yüksek 600 TL ama inşallah 900 ve üstü Ekim ayında olur. Hemen aile destek parası nasıl alınır ona da hızlı bir şekilde geçelim. Merhaba yazan yere aile yazıyorsunuz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapıyorsunuz şuradan. Giriş yaptıktan sonra tüm yardım içerikleri biliyorsunuz sosyal yardım başvuru hizmetleri kapsamında. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya girdikten sonra görüyorsunuz burada yeni başvuru kaydı var. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra sistem otomatik olarak sizleri başvuru kaydını alıyor. Yani birinci ön kayıt onay bilgilendirme işlemine geliyor. Buradaki bilgileri onaylıyorsunuz. Şunları kabul et diyorsunuz. Şöyle.
Bunu başvur dediğiniz an sistem otomatik olarak sizleri arkadaşlar ikinci kısma, yani şuraya yönlendiriyor. Burası çok önemli. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. İkinci kısımda kimlik bilgileri ve üçüncü kısımda form kısmına geçiyor. Ben kimlik bilgilerim görülmesin diye hemen üçüncü kısma geçiyorum. Evet, üçüncü kısma geçtim ben hemen şu kısma, başvuru formu. Burası çok önemli. Birinci, ikinci kısımda kimlik bilgilerim görülmesin diye hızlı bir şekilde buraya geçiş sağladık. Burada size aile destek programı başvurmak istiyor musun diyor. Buna evet diyorsunuz. İlk soruya evet dedikten sonra diğer sorularda size diğer sosyal yardım bilgileri çıksa bile problem olmaz. Buradaki formu dolduruyorsunuz. 22. madde var. Burası önemli. Size bir bilgi vereceğim burada. Şuradan 22. maddeye özellikle aile destek parasından faydalanmak istediğinizi, ihtiyaç sahibi olduğunuzu ve acil bir şekilde bakanlıktan çözüm beklemekteyim diye yazabilirsiniz. İhtiyaç ve taleplerinizi açıklayınız lütfen. Detaylı yazabilirsiniz. Durumunuzu burada açıklama yapabilirsiniz. Buradaki 22 maddeyi genelde çoğu kişi boş bırakıyor. Detaylı bir açıklama sağlayabilirsiniz. Ve bu şekilde başvurunuzu yapabilirsiniz. Reddedilenler tekrar başvuru yapsın arkadaşlar. Çünkü kapsamı genişletildi. Videomuzu da birçok kişiye ya da arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Onlar da faydalansın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.